Arkadaşlar hepinize merhabalar. Eyüp benden bir isteği vardı. Telefon istemişti. Şu an ona telefon almaya gidiyorum. Bakalım tepkisini merak ettiğim için dedim bir video çekeyim. Hatıra olarak kalsın. Bakalım ben şu an bir telefonu alıp geleyim. Daha sonra evde zaten tepkisini göreceğiz. Ben de bu güzel videoyu sizlerin de görmesini istiyorum. Bakalım tepkisi ne olacak.
Abi hayırlı uğurlu olsun. Kardeşime çok hayırlı olsun. Onun ellerinden öperim. Şöyle telefonu poşete koyuyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Sağ olasın. Sağ olasın. Hadi teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ne oldu? Bu ne? Şaka mı? İyidir. Sana bir hediye aldım. Al. Gel gel. Ayağa bak. Gel. Ne oldu? Ya ben ne istedim ya? iPhone. Mutlu oldun. Kaç para verdin? Boş ver. Sana açıyorum. Dur açayım sana dur. Dur sana açayım. Dur bekle.
Araba.
He? Araba? Ne arabası ya? Dur. Açıyorum. Dur sana şöyle açayım. Bekle. Senin.